Peki bir evlilik bittiğinde sizce ilk biten şey ne olur? Bunun ipuçları nelerdir?
İlişki devam etmesine rağmen henüz resmi olarak sonuçlanmasa da bir evlilikte evliliğin biteceğinin en güzel sinyallerinden bir tanesi tabii başta güven problemidir. Güvensizliği hissettiğinde çiftlerden bir tanesi zamanla bir duygusal ve iletişimsel kopuklukla başlıyor. Ve bu iletişimsel kopukluğun da gitgide evde daha az konuşan, birbirleriyle daha az etkileşime geçen, fiziksel teması gitgide daha da azalan bir ev arkadaşlığına dönüşüyor. Ve tabii bu beraberinde romantik ilişkiyi de iyiden iyiye azaltmaya başlıyor. Duygusallık azalıyor, sevgi azalıyor, cinsellik azalıyor. Ve bunların hepsi tabiri caizse domino taşı gibi üst üste bindiğinde ve son taş olan, maalesef çok isteyerek de kullanmasak da boşanma kavramını, boşanma dediğimiz bir gerçekle yüz yüze kalabiliyorlar.